Ben o zamanlar Garkaya, bak bir dakika hikaye ki anlatacağım. 2008 yılları o zamanlar Palantis diye bir tane web browser oyunu oynuyoruz. O game gibi bir oyun. bayağı bir ortamımız var. Yani bir guild'ımız var. O guild'da inanılmaz bir o tip oyunlar oynayanlar bilirler. İnanılmaz bir görev dağılımı var. Ben de askeriyeden sorumluyum guild'da şu saatte şuna da alacağız, bu saatte buna da alacağız planları falan yapıyorum. Askeriyeden ve yıldın metal metal vizörlerinden sorumluyum tamam mı? Ee, Baya taşaklım yani yıldın içinde. Ondan sonra baya e, bayağı bir arkadaş grubumuz var oradan bir 15 kişi falan. İstanbul'a gittiğimde buluşalım abi dediler. İstanbul'a gittiğimde buluştuk abi. Batağa gidelim dediler. Böyle kuytu köşede bir tane şeye götürdüler eee kahveye götürdüler tamam mı? kahvede ama böyle şey, hakikaten böyle bıyıkları böyle sigara dumanıyla dolmuş, dayıların bulunduğu bir kahve tamam mı? Ben zannediyorum ki böyle hani biraz daha modern bir yere gideceğiz. Çünkü tipleri görsem bir tane eleman var böyle metal grubunda çalıyor, bir tane eleman var İtüde okuyor böyle falan. İşte itü makine falan okuyor böyle tamam mı? Başka bir eleman var böyle yani herkes şey, başka bir adam var evlen, evlenmek üzere, evli adam var, çocuğu falan var. Bir gittik abi böyle boş beleş adamların olduğu bir kahve. Tamam mı? Öğlen de kumpir yemiştik. Kumpirin içinde bir şey mi bozuktu? Rus salatasının mayonezi mi bozuktu? Allah belanı... Puh! <laughs> Ortaköy'deki kumpirci orospu çocuğu bugün yaşıyorsan hala... inşallah cırcırdan dönmezsin kardeşim. Neyse oynadık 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 ya öğlen yediğim şey böyle midemde bir fokurtular başlattı cumburlop cumburlop sesler geliyor midemden Ulan dedim bu işin sonu güzel değil bu işin sonu iyi değil dedim bir şeyler olacak Kalktım çaycı böyle dolaşıyordu elinle şeyle tepsiyle böyle dolaşıyordu goblin gibi amınakodokun çocuğu Abi çay isteyen var mı abi çay çekiyorum abi <laughs> dedi. Pardon tuvalet nerede dedim. Şu tarafa abi dedi. Gittim abi tuvalete. Bir kere tuvalet Alaturka. Bizim hiçbir evimizde 10 kere falan ev değiştirdik biz. Ee, babam memur, annem memur. Devamlı taşındık hayatımız boyunca. Hiçbir evde Alaturka tuvaletimiz olmadı bizim abi. Tuvalet Alaturka. Şişko bir adamım. Zaten Alaturka tuvalete nasıl sıçacağımı bilmiyorum. Yani bunun trainingini almamışım. Kontrolleri bilmiyorum. Birinci problem bu. İkinci problem... Tuvalet kağıdı yok abi. Abi. Abi çok. Abi. <laughs> bir tane bir, bir tane tuvalet tası koymuşlar oraya. Şöyle. Üstünde litresi de var amına koyayım. Götünü yıkamadan önce <laughs> anadan ölçüyorsun. Benim götüm sadece ee, 0.85 litre suyla yıkanır. Onu oradan ayarlıyorum. Çizgide bırakıyorum. Tık. Kafası. O, litre, o şeyi anlamıyorum zaten. Üzerinde hep bir gösterge vardır. Abi ne yapacağım ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. Dedim çök. Çök Ahmet. Çök ve sıç. Kardeşim çöküyorum arkaya düşeceğim. içine düşeceğim. İçine kim bilir kimler sıçtı. Hangi kamyoncular. Hangi işsizler. Kimler sıçtı? Nasıl hastalıklar var? Bilmiyorum. Gerildim. Çöküyorum. Tam böyle çöküp böyle bu squat'ın konma noktasına geldiğimde böyle bir denge bozukluğu oluyor. Düşeceğim. Abi dedim çökme. Çökme. Ayakta. Abi ayakta. Maşraba, o, maşraba, ha, aynen maşraba. Ayakta böyle şey yapmaya çalışıyorum. Yavaş yavaş atmaya çalışıyorum. Beceremedim tabi. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Ee, etraf, Anam. etraf biraz kahverengileşti. Anam be. Ben o tuvalete gireli yarım saat oldu tabi. Şimdi bu kadar çabadan dolayı. Arkadaş kapıya vurdu yiğit. Ahmet iyi misin oğlum ne oluyor orada diyor. İyiyim abi falan ama içeride bir panik anı var anladın mı? Böyle bir tane kif var ya her şey kontrol altında. Her şey çok iyi etraf patlıyor falan. Abi. Aldı o maşrapayı abi. Aldı o maşrapayı tuvaleti yıkadım abi. Yıkadım abi bildiğin. Bildiğin tuvaleti yıkadım. Ucunda hafif bir ortum vardı hep olur ya böyle. Keşmelerde, ucuna şu, şu uzunlukta bir hortum koyarlar. O hortumu kaldırıyorum, hayır, o tarafa hayır. tutuyorum, bu tarafa tutuyorum, şu tarafa tutuyorum. Temizledim abi, çıktım. İçim rahattı yani. Herhalde benden sonra girenler tertemiz bir tuvaletle karşılaştılar. Bir daha da Alaturka tuvalet gördüğümde yani... Ölürüm abi, bağırsağım patlayıp ölmeyi tercih ederim. İmkanı yok. Peki bir soru sorabilir miyim ben? Hmm. Kendini nasıl temizledin? Kendimi de yıkadım abi, çıkardım pantolonu, astım, astım, ha. o şey de içerideydi lavaboda, Sabunma mabun, duş aldım resmen orada zaten yazdım hemen o kayın. Peki tuvalet kağıdı olmadığını önce mi fark ettin? tabi tabii fark ettim, plan kurdum önce. Böyle baktım etrafta item ne var, loot ne var diye <laughs> baktım, loot da yok item de yok, başrapa var abi.